Daha önceki devalüasyonlarda, yani doların sert artışından sonra piyasada neler oldu? Geçmiş tecrübelerle anlatmaya çalışıyorum. Şu an bir televizyon programına çıkmadan önce arabanın içindeyim. Boş zamanım vardı. Arabayı kullanmıyorum. O yüzden eleştirmenize gerek yok. Arabanın içinden çekiyorum sadece. Araba kıpırdamıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, daha önceki devalüasyonlarda, yani doların çok sert artışlarında, şu son olan da bir devalüasyondu aslında. İşte 19'lardan 20'lerden bir anda 27'ye çıktı. Yaklaşık %35 devalüasyon oldu. Bu devalüasyonlardan sonra bütün mal bedellerinde bir artış gelir. Önce borsa artar. Borsada zaten bunu yavaş yavaş görmeye başladık. Yani 5700 dediğimiz yer Ocak ayındaki zirve şu anki dolar kuruyla 8000. Aslında borsa arttı diyoruz. Evet, borsa arttı TL olarak ama aslında borsanın artmasının nedeni doların artışının yansıması. Dolayısıyla dolar artınca borsada otomatik olarak ucuz kaldı diye dolar bazında hisselerin fiyatları artıyor. Aynı şekilde çamaşır suyu da artıyor. Aynı şekilde sarımsak da artıyor. Marul da artıyor. Her şey artıyor. Aynı şekilde konut ve arsaya da yavaş yavaş bu yansımalar geliyor. Aslında şöyle bir teori var. Ben de daha önce bunu çok müşahede ettim. Dolar sert artış yaptığında o gün ya da yarın sabah direkt fiyatlar çok artmıyor. Çünkü hala stokta, reyonlarda, piyasada geçmiş 3 ay içinde, geçmiş 2 ay içinde üretilmiş ürünler var. Dolayısıyla onlar adam 100 liraya almışsa 120'ye hala satabiliyor. Ama ondan sonraki 2-3 ay içerisinde, 4 ay içerisinde siz o reyona gittiğinizde alacağınız ürün neyse o bundan 1-2 ay önce üretilmiş oluyor ve o son devalüasyon olmuş 27 liralık döviz kuruyla üretilmiş oluyor. Dolayısıyla fiyat yansımaya başlıyor. Dolayısıyla şu son bir ayda yavaş yavaş ben bunu zaten görmeye başladım. Yani bir ürün alıyorum 100 lira. Hemen devalüasyondan sonra 2 gün, 2 gün sonra, 3 gün sonra. Sonra bakıyorsunuz yavaş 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 fiyatlar artmaya başlıyor. Çünkü yeni ürünler geldikçe yeni ürünler daha pahalıya gelmeye başlıyor. Ben bunu işte özellikle konut piyasasıyla ilgili de birkaç bugün fark ettim. Detayı yapmak istedim. Şimdi Kozyatağı'nda bir ev vardı mesela. Şeyden önce 5,5 milyondu seçimden önce. Şimdi dolar arttı. Adam otomatik olarak adam fiyatını 7 milyona revize etti. Satıyor mu? Satamıyor ama 7 milyona revize etti. Yani adama 6.200 teklif ettik. Yok diyor, ben diyor dolar bazı bakıyorum diyor. Zarar etmek istemiyorum diyor. O zaman şu kadar dolardı, bu kadar oldu falan. Ondan sonra Ataköy'de bir daire vardı. En son 2.200'den paylaşmıştım. 1+1'di. Hemen biri almıştı. Piyasası o zaman demiştim 2.500-2.600 civarında. Şimdi o tip evlerin fiyatı 2.800-2.900'e çıkmaya başladı. Ondan sonra başka bir tane Esenyurt'ta bir daire vardı. İşte 900 liraya 1+0'dı. O 1+0 daire 1.150'ye çıkarmaya başladı yavaş yavaş fiyatını. Dolayısıyla şöyle oluyor. Devalüasyon olduğunda dolar yani 19'dan 27'ye çıktığı gün aslında her şeyin fiyatı aşağı yukarı aynı. Ondan sonra 2-3 hafta sonra O ucuz malları dolarını 27'den bozanlar almaya başlıyor. Tık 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 tık. O ucuz mallar kalkıyor piyasadan. Yeni mallar, yeni üretilen mallar ya da yeni üretilmese de yeni satışa çıkan fiyatlarda diyor ki artık kur arttı, ben yeni fiyat istiyorum diyor ve revize etmeye başlıyor veya yeniden fiyatlanıyor. Dolayısıyla böyle devalüasyonlardan sonra yapılacak en akıllıca hareket geçmiş tecrübelerle doların bir yerde durduğunu görürseniz, şu an burada duruyor gibi gözüküyor diyorsanız hemen bunu satıp, yani 100 bin dolarınız varsa dolar 19 iken de 100 bin dolarınız vardı, 27 iken de dolar 27'ye çıktığında onu satıp daha önce o zam görmemiş o ürünü alırsanız aradaki %35'lik devalüasyondan çok ciddi para kazanıyorsunuz. Çünkü paranız artmış oluyor, mal aynı kalmış oluyor. Ama siz dolarınızı dolar olarak tutmaya devam ettiniz. Devalüasyonu yaşadınız. Seçimden önce diyordum şu dolar artacak. Bir şeyinizi satmayın dolarınızı. Devalüasyon oldu. Altın veya dolarınız var, arttı. Siz eğer gidip de o malı almazsanız, almak istediğiniz malı, almak zorunda olduğunuz malı almazsanız başta %35 o karınız yavaş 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 eriyor. Dolayısıyla ben bunu bugün tekrar teyit etmiş oldum. Yani bizim seçimden sonraki 2 gün, 3 gün boyunca 2.600 olan ev şu an 2.800, 2.900'e çıkmaya başladı. 5.5 olan ev bir hafta 10 gün boyunca 5.5'ta durdu. Sonra 2 hafta boyunca durdu. Şimdi tekrardan 7'ye çıkardı. Dolayısıyla o gün bozup alan %35 karla alıyor. Ama bekleyen yavaş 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 her şey dolar bazı yansıdığı için aslında doların artışından bir şey kazanamamış oluyor. Dolayısıyla bir şey alın demiyorum. Eğer mal ihtiyacınız yoksa, yani ev ihtiyacınız olsa alın demiyorum. Ev fiyatları çok pahalı, mantıklı görmüyorum. Tekrar söylüyorum ama illa bir ev alma zorunluluğunuz varsa da bu devalüasyon mutlaka 2-3 ay sonra bütün fiyatlar her yere yavaş yavaş yansımaya başlayacak. Hızlı şekilde bozup 27-28 nereden bozabiliyorsanız, beğendiğiniz bir ev varsa aldığınızda seçim öncesinde 100 bin dolar olan evinizi şu an belki 85-87 bin dolara alabilirsiniz. Ama emin olun 3-4 ay sonra tekrardan satıcılar fiyatları yansıtmaya başlıyor. Özellikle arsa piyasasında bu çok oluyor. Orada aynı şekilde yani beğendiğimiz birkaç yer vardı. Seçimden önce kapora verdik. Seçimden sonra fiyatlar arttı diye adam fiyatını %30 arttırdı. Yani dolarla mı arsanın fiyatı belirleniyor? Ya da ne bileyim dolarla mı <laughs> kazanıyorsun? Dolarla mı yaşıyoruz diye sorduğumuzda da diyor ki öyle değil ama diyor işte yarın gün her şeye zam geleceği için ben fiyatımı revize ettim diyor. Mesela o satışımız da iptal oldu. Dolayısıyla doların artmasının anında hemen etkisi olmaz arkadaşlar. Çünkü yine diyorum rafta hala geçmiş fiyatlı ürünler vardır ama geçmiş fiyatlı ürünler satıldıktan sonra yeni gelen ürünler acayip fiyat farklılığıyla satılacak. Yani şöyle bir örnek vereyim. Mesela şimdi bu nedir? Bir kolonya diyelim, bu kolonya. Bu kolonya şu anda 30 liraysa niye 30 lira? Çünkü bu kolonya bundan 3 ay önceki asgari ücretle 3 ay önceki dolar kuruyla üretilmiş. Ve bunu ben 30 liraya bugün alabiliyorum. Ama kuvvetle muhtemel 3 ay sonra bu kolonya 30 olmayacak, %35-40 farklı olacak, 50 olacak, 45 olacak. Çünkü adam diyor ki ben diyor bunu bugün üretiyorum. Bunu bugün ürettiğimde fiyatını yansıtacağım. Bu benim aldığım geçmiş kurla yapılan üretim olduğu için daha ucuz olabiliyor. Dolayısıyla bu aralar özellikle Eylül-Ekim'e kadar mecburiyetiniz varsa, bir şey almak zorundaysanız yavaş yavaş bozup geçerseniz fırsat yakalama şansınız olabilir. Yazdan sonra bütün her şeye yavaş yavaş bu yansıma olacak maalesef. Hem dolar kuru hem asgari ücret artışı hem de benzin artışları, tekrardan bir zam dalgası her şeye yansıyacak. Buna üretici enflasyon, tüketici enflasyon deniyor. İlk önce üretici enflasyon artar, sonra tüketici enflasyonu. Bunu da zaten borsada görüyorsunuz. Kağıtlar bir anda %20 arttı. Niye arttı? Dolar arttığı için, ucuz kaldığı için oraya artış yansıdı.